Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün bir Mart iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerjisa Üretim ve Kontrolmatik depolamada işbirliği yapacak. İmzalanan sözleşme kapsamında Enerjisa Üretim Kontrolmatik'in Tekirdağ'da kurulacak iki yüz elli megawattlık rüzgar enerji santrali ve bin megawattlık enerji depolama tesisi projelerinde çözüm ortağı olacak. Kontrolmatik ise iştiraki Pomega üzerinden Enerjisa Üretim'in portföyünde yer alan ve gelecekte yer alması muhtemel tüm depolamalı rüzgar santrallerinin elektrifikasyon ve trafo merkezlerinin anahtar teslim kurulumlarıyla projelerin enerji depolama sistemleri tedarikinde çözüm sağlayacak. S M S Yatırım Samsun'da depolamalı R E S kuracak. dört yüz altmış sekiz milyon T L yatırımla kurulacak santralde altı adet rüzgar türbini kullanılacak. Santralin kurulu gücü otuz altı megawatt olarak planlanıyor. G M K Enerji İç Ege'de jeotermal projesi uygulayacak. Afyonkarahisar, Uşak, Manisa ve Kütahya'yı kapsayan T R otuz üç bölgesi sürdürülebilir jeotermal su yönetim planı hazırlanması projesi ihalesini G M K Enerji üstlendi. Proje kapsamında Zafer Kalkınma Ajansı'nın hizmet verdiği dört ilde jeotermal sahaların mevcut durum analizi, potansiyelin nasıl değerlendirileceği ve yapılması gereken çalışmalar belirlenecek. iki bin yirmi üç yılında yüzde yetmiş üç büyüme ve yüz seksen iki milyar lira ciro ile kapatan Borusan, iki bin yirmi dörtte sekseninci kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Grup iki bin yirmi altıya kadar enerjiye dokuz buçuk milyar lira yatıracak. Değerli dinleyiciler, Meksika enerji sektöründe planladığı kamulaştırmaların önemli bir ayağını tamamladı. Devlet Iberdrola'nın altı nokta iki milyar dolarlık on üç adet elektrik üretim tesisini satın aldı. Meksika hükümeti iki bin yirmi bir yılında enerji alanındaki bazı özel kuruluşların kamulaştırılmasını da kapsayan bir düzenleme çıkarmıştı. Satın alınan on üç enerji santrali Meksika devletine ait kamu kuruluşu C F E tarafından işletilecek. Çevre Bakanlığı üniversite binalarında verimlilik projeleri yaptırmak için harekete geçti. Bakanlık İstanbul Teknik Üniversitesi'ne ait beş ayrı binada deprem dayanımı ve enerji verimliliği uygulamaları tadilat işleri için ihale yapacak. Tekliflerin en geç yirmi dokuz Mart gününe kadar verilmesi gerekiyor. Boğaziçi Üniversitesi'ne ait Superdome binasında da deprem dayanımı ve enerji verimliliği uygulamaları tadilat işleri için ihale yapacak. Bu ihale için son teklif verme tarihi ise yirmi yedi Mart olarak belirlendi. Bir diğer enerji verimliliği projesi ise Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden geldi. Üniversitenin Farabi kampüsündeki elektrik elektronik bölümü binasına öz tüketim amaçlı çatı GES kurdurmak için ihale düzenlenecek. İhale on üç Mart'ta.
Sırada petrol fiyatları var. Ham Petrol Üreticisi Ülkeler Birliği OPEC'in üretim kısıntılarına devam edeceği yönündeki beklentiler ham petrol fiyatlarını yükseltiyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen üç dolarlardan işlem görürken Batı Teksas tipi petrol ise seksen dolarlardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında iki Mart iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin doksan lira altmış sekiz kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat on dokuz yirmi dilimi için iki bin altı yüz altmış bir nokta doksan dokuz T L, minimum fiyatsa saat on iki on üç dilimi için bin iki yüz kırk sekiz nokta doksan sekiz T L oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.